Elazığlı akademisyen ve siyasetçi Profesör Doktor Bilal Çoban, şehrin kuruluşundan bugüne gelişimini ele alarak sektörel ve sosyal anlamda şehrin sorunlarına ışık tutacak kalkınma planlarını içeren çalışmasını kamuoyuyla paylaştı.
Tabii bildiğiniz gibi ülkelerin, şehirlerin gelecek projeksiyonlarını oluşturacakları bir e, tarihler oluştururlar. İşte Cumhuriyet'in yüzüncü yılı, işte iki bin yirmi üç yılı, iki bin yetmiş bir yılı gibi ve buna uygun pozisyonlar, buna uygun stratejiler geliştirirler. Bu tarihler önemlidir. Elazığ'da da biz Elazığ'ın kurtuluşunu bin sekiz yüz otuz dört kabul ederek, çünkü Harput'tan aşağı bin sekiz yüz otuz dört yılında inilmiş, iki yüzüncü yılını iki bin otuz dörde denk getirerek Elazığ'ın kurtuluşu, kuruluşunun iki yüzüncü yılında nerede bir Elazığ? Aslında buna temelde cevap aramaya çalıştık.
Elazığ'ın kadim uygarlıklara beşiklik etmiş bir coğrafyada yer aldığını vurgulayan Bilal Çoban, eğitimden sağlığa, turizmden enerjiye, sanayiden tarıma on ana sektör üzerinden Elazığ'ın il ve ilçeleri için kalkınma planı oluşturduklarını söyledi.
Çalışmalarımız çok değerli. Herkes kendi şehriyle ilgili bu çalışmaları yaptığında ülke olarak kurtuluruz. Çünkü sadece şehir merkezleri değil, köyü de kurtaracaksın, ilçeyi de kurtaracaksın. Köyün herhangi bir köşesinde en ücrada olan insanlara da bir bilinç vereceksin. Bu bazen köye dönüş projesiyle, bazen e, badem eylem planıyla, bazen e, madencilikle, bazen enerjiyle. Bu çok önemli değil. Ama bunun bir tarafında eğitim olacak. Köye döndürdüğün insanların eğitimini de ayağına götüreceksiniz. Köye döndürdüğünüz insanların sağlık problemlerini de bir türlü çözecek mekanizmalar kuracaksınız. Eskiden daha iyi mekanizmalar vardı. Bir müddet küresel sistemin esiri olduk. E, hibrit tohumlar e, İsrail satmak durumunda kaldı. Biz almak durumunda kaldık. Artık kendi tohumunu üretecek. Yani tam bağımsız bir ülke olacaksanız ekonomik bağımsızlığınız olacak. Başka çareniz yok. Ekonomik bağımsızlığınızın olması için de üretim olacak. Üretim olacaksa da burada.